Taraflı haberciliğin doğru adresi, sessiz yığınların sesi, gündem arsızı, teknoloji, oyun, popüler kültür avcısı haber programı Haber Uzayı başlıyor. Gerçek olmayacak kadar güzel görünen grafikleri ağızları açık bırakan tanıtım videoları bile on iki F P S'te çalışan Kore oyunu Crimson Desert'tan kısa bir oynanış videosu sızdırıldı. Rol yapma dinamiklerinin ön planda olduğu bir M M O R P G oyunu Crimson Desert. Oyunda uçsuz bucaksız Pivel kıtasındaki paralı askerlerin hayatta kalmak için ortaya koydukları savaşın öyküsü anlatılacak. Oyunda tek kişilik hikaye odaklı bir oynanış olacağı ama bir yandan da oyunun M M O gibi arkadaşlarla birlikte de oynanabileceği açıklanmıştı. Crimson Desert'ın baş tasarımcısı Dael Kim, oyun ayrıca etkileşimli bir oyun deneyimi arayan oyuncuların tek oyunculu oyundan çok oyunculu oyuna geçmesine izin verecek şekilde tasarlanmıştır demişti ki yani bu ne demek benim hiçbir fikrim yok. Ajdarhalara binmeli, devasa dünyalarda gezmeli, çata çuta ork falan fıstık kesmeli oyunun henüz tam olarak nasıl bir oyun olduğu belli değil. Menşei uzak doğu olduğu için bu tarz oyunlara otomatikman şüpheyle yaklaşıyoruz. Yeni yayınlanan oynanış görüntülerinde grafik şov var. Mevsim döngüsü, kar animasyonları, yaprakların savrulması falan muazzam görünüyor. Çok oyunculu mod oyunculara arkadaşlarıyla dünyayı keşfederken kendi oyun içi anlatılarını şekillendirme şansı verecekmiş. Ya ben hiç anlamıyorum bu açıklamalardan. Oyunun çıkış tarihi de henüz belli değil. Bakın bradalarımız, bu oyun böyle çıksın. Ya bu oyun çalışsın. Yani güzel olur böyle çıkarsa ama hiç sanmıyorum. Gün geçmiyor ki Yamyam Take-Two yeni bir yamyamlıkla daha gündeme gelmesin. Bu seferki haberi duyunca siz de oha diyeceksiniz. Take-Two Hazelight Studio'nun geliştirdiği bu yılın en beğenilen yapımlarının başında gelen It Takes Two marka adı için Hazelight'a patent davası açmış. Ve işin tuhaf tarafı Amerika'da görülen davayı Take-Two kazanmış. Tabii bu Take-Two'nun bizim markamızı kullanıyorlar şeklinde ağlayarak açtığı ilk dava değil. Firma daha önce de benzer davalar açmış ve kazanmıştı. Örneğin Star Rocks adlı Çinli bir firma, Max Fane adlı bir giyim firması ve ayrıca Rockstar adını kullanan pek çok restoran, dövme salonu ve küçük işletmeler de Take-Two'nun gazabına uğramıştı. Ya hadi bu davalar neyse de It Takes Two ne alaka? Take-Two geçen her şeye nasıl dava açılır? Sana para vermeden cümle de mi kuramayacak insanlar? Ayrıca bu saçma davayı nasıl kazandılar akıl alır gibi değil. Yani haber uzayı için Elon Musk'ın dava açması kadar saçma bir durum. Parası mı bitti, ne oldu ya G T A Reis'in? Hedef mi saptırmaya çalışıyorlar acaba?
Gazeteci Colin Moriarty, Cloud Chamber'ın geliştirdiği yeni BioShock oyunu için yepyeni detaylar ve oyunun muhtemel çıkış tarihini paylaştı. Moriarty'ye göre BioShock dört iki bin yirmi ikide yayınlanacak. bin dokuz yüz altmışlarda kurgusal bir Antarktika şehrinde geçecek. Oyunun kod adı ise Parkside. Geliştirici ekibin serinin yaratıcısı Ken Levine'in izinden gittiği belirtiliyor ki zaten iki K ilk oyunda çalışan pek çok önemli ismi BioShock dördü geliştirmeleri için bir araya getirdi. Oyunun yaratıcı yönetmeni orijinal BioShock'ta seviye tasarımı, sanat tasarım ve programlama dahil olmak üzere birçok disiplinde yer alan Hoagie de la Plante yeni BioShock oyununda yer alacak. Ayrıca Infinite'in yüzen Kolombiya dünyasından sorumlu olan iki K Avustralya ekibinde yaratıcı yönetmen görevinde yer alan Jonathan Pelling de yeni BioShock oyununda yer alıyor. Orijinal BioShock ve BioShock Infinite'in sanat yönetmeni Scott Sinclair de BioShock dört üzerinde çalışan isimlerden. Serideki ilk iki oyun sualtı şehri Rapture'da ve üçüncüsü yüzen Kolombiya şehrinde geçiyordu. Ağustos iki bin yirmide ortaya çıkan bir iş ilanı BioShock dördün yeni ve fantastik bir dünyada geçeceğini öne sürüyordu. Tüm bu ipuçları BioShock dört için heyecanlanmamıza neden oluyor gibi. Yani tüm önemli isimler bir araya getirilmiş. Umalım da aşırı ünlülü büyük isimlerin oynadığı beklenti yükselten ama kesinlikle bok gibi çıkan Türk filmleri gibi olmaz bu oyun. A B D'li milyarder ve manipülatör Elon Musk insanoğlunun varlığına dair tezini bir kez daha tekrarladı. Hepimiz neredeyse tamamen Matrix filmindeki gibi başkaları tarafından kontrol edilen bir oyunda yaşıyoruz. Reis ara ara bunu söylüyor. Elon Musk bilgisayar oyunu içinde olduğumuzu ve elinde kanıtların olduğu iddiasıyla bir anda yine tüm gözleri kendisine çevirdi. Musk, insanlık bilgisayar oyunu içinde dedi. Musk'ın iddiasına göre gerçeklik aslında doğrudan kafatasımızın arkasına takılan bir kablo aracılığıyla deneyimlediğimiz bir simülasyon. Ya reis tamam öyle olduğunu kabul edelim de neden biz Dark Souls gibi bir oyunun içindeyken siz orada Animal Crossing gibi, efendime söyleyeyim Stardew Valley gibi bir dünyanın içindesiniz? Yani biz Souls-like T R simülasyonun içindeyiz. Dolar kuru bölüm sonu canavarıyla boğuşuyoruz. Siz takılıyorsunuz. Oradan konuşmak kolay. Gel yiyorsa bizim oyunu oyna da görelim. İki güne kol bozuk diye apar topar kendi simülasyonuna kaçmazsan ben de bir şey bilmiyorum. Ya bu arada çıkar telefonunu göster büyü saldırısı yapan mini bossları geçebilen var mı? Ya takıldım geçemiyorum. Dayı formunda sürekli geliyorlar ve geçemediğim için oyunda ilerleyemiyorum da. Hatta daha beter geriledim. Acil yardım. Hayatta kalma uzayı devam ediyor. Endnight Games'in geliştirdiği Forest'ın devam oyunu da geliyor. İlk oyuna oldukça benzeyen ikinci oyun Son of the Forest'ın iki bin yirmi bir yılında çıkacağı duyurulmuştu. Ancak erteleme haberi de çok geçmeden geldi. Geliştirici ekip oyunun yeni çıkış tarihini duyurdu. Son of the Forest yirmi Mayıs iki bin yirmi ikide yayınlanacak. Bakalım yeni oyun ilk Forest kadar başarılı bir yapım olacak mı yoksa ee aynı bokun laciverti işte gına geldi bu tarz oyunlardan mı dedirtecek, bekleyip göreceğiz.
Ya bana sanki bu türün hafiften gazı kaçtı gibi geliyor ama bilemiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani yorumlara yapıştırınız. Taşa odunla vurduğumuz cıbıldak kumsallarda koştuğumuz oyunlardan size de gına gelmedi mi? Hayır, artık yaratıcı bir oyun da göremiyoruz ki. Yani varsa yoksa ağaca yumruk atmaca. Yorumlara bekliyorum. Bir beğeninizi de aboneliğinizi de alırım hadi gelmişken yorum. Sony de abonelik servisi trenine geç olmadan atlamak istiyor. PlayStation Game Pass benzeri bir servisle karşımıza çıkmaya hazırlanıyor. Spartacus Kod adlı hizmetle PlayStation beş ve PlayStation beş sahipleri modern ve klasik oyunlardan oluşan bir kataloğa aylık ücret ödeyerek erişebilecek. Haberin kaynağı da oldukça sağlam. Bloomberg'in haberine göre yeni abonelik servisinde üç ayrı kademe yer alacak ve her kademenin ayrı avantajları olacak. İlk kademede sadece PlayStation Plus oyunları ve Plus avantajları yer alacak. İkinci kademe abonelikte ise PlayStation dört ve PlayStation beş oyunlarından oluşan geniş bir kütüphane olacakmış. Üçüncü kademede ise demolar, bulut oyun servisi ve klasik P S bir, P S iki, P S üç ve P S P oyunlarından oluşan bir kütüphane olacak. Yani Sony kafamızı karıştırmak için and içmiş sanki. Ya reisim böyle ayrı ayrı kademeler koymak yerine hepsini bir araya toplasan da bizi uğraştırmasan. Habere göre Sony Game Pass'te olduğu gibi yeni çıkan büyük yapımları ilk günden kütüphaneye dahil etmeyecekmiş. Evet, daha önce pek çok haber uzayında öngördüğümüz gibi PlayStation tarafından da Game Pass benzeri bir servis geliyor. Yıllar önce yaptığımız şu inanılmaz fütüristik videoda bahsettiğimiz gibi gelecek bu tarz abonelik servislerinde. Ama Spartacus'un bizim istediğimiz gibi bir şey olmayacağına neredeyse emin gibiyim. Benim bildiğim PlayStation pazarda tezgahın önüne cillop gibi biberleri koyan poşeti doldururken kendi önündeki çürük biberlerden iteleyen pazarcı gibidir. Bir tane göz boyayacak oyun sallar kütüphanenin içine, kalan çer çöp satıcı artık durmuş oyunları da bize itelemeye çalışır böyle. Zaten olay yeni çıkan oyunları oynamak. Yani Spider-Man'i hemen kütüphaneye ekleyeceksen eyvallah. Ki zaten biz Türk oyuncuların böbreği satışa çıkarmadan oyun oynayabilmesi için böyle servislere ihtiyacı her geçen gün artıyor. Ya yine politize mi olduk? Ne oldu? Electronic Arts Battlefield evrenini genişletmek istiyor. Battlefield iki bin kırk ikinin fena patlaması sonrası DICE'da köklü değişiklikler yapan şirket farklı karakterlerin hikayelerine odaklanacak Battlefield evreni yaratmak istiyor. Titanfall, Star Wars Jedi Fallen Order, Apex Legends gibi oyunları yapan Respawn'ın başındaki isim Vince Zampella bu projenin başına getirilecek. Görünen o ki Rainbow Six Siege'in başarısını gören ve hemen biz de bunu yapmalıyız diyen E A alelacele harekete geçmiş durumda yine. Halbuki Bad Company tam da böyle bir oyun değil miydi? Farklı karakterler vardı, güzel bir hikayesi, ilgi çekici bir evreni vardı. E ne oldu o oyuna? O evreni çöpe attınız. Yani uçaktan uçağa atlamalı oyunlar yapmaktansa Bad Company'yi harcasaydınız vaktinizi şu an diğer firmalar sizi taklit ediyordu be reisim. Bu arada Battlefield iki bin kırk ikiyi düzeltmek için yoğun çalışma yürüten DICE çok kritik bir hamle yaparak oyuncuların beklediği o özelliği oyuna getiriyor. Yayınlanacak ilk güncelleme ile birlikte oyuna Noel Baba skin'i eklenecek. Evet, Bu Noel Baba skininin oyundaki bütün problemleri çözmesi bekleniyor ya. Hey Allah'ım. O değil de oyunlar iyice Çin kerhanesine dönmeye başladı dikkat ederseniz. Yani bu Sikim Sonic kozmetikler yüzünden. Arkadaş savaş oyunu diye giriyoruz, panayır gibi bir ortamda buluyoruz kendimizi. Yeter ya. Evet arkadaşlar güzel. Operasyonu birazdan başlıyoruz. Gizlilik operasyonu. Herkes zaten tamam siyah giymiş. Gizlilik operasyonu olduğu için karanlıkta gideceğiz. Evet bakıyorum. Red Raven burada. Tristan burada. Çok güzel. Siyah giyilmiş tam operasyona uygun bir şekilde de. Ya abi Punisher altmış bir nerede ya? Punisher altmış bir nerede abi? Ortada yok. Geldim abi geldim. Yeni kostüm gelmiş de onu giyiyordum. Hemen geldim şimdi. E tamam gel abi operasyona başlıyoruz. Hadi neredesin? Geldim geldim tamam başlayalım ya operasyona geldim. Senin ben elinin ayarını Hazır popüler hale geliyor, acil düğün oyunu yapmalıyız diyen Nuclear adlı geliştirici ekip harekete geçti ve düğün oyunu yapımına başlandığını duyurdu. Dandik hayatta kalma oyunu Conan'ı yayınlayan Funcom tarafından dağıtılacak oyun hayatta kalma türünde olacak. Hepimizin en sevdiği oyun türü olan online hayatta kalma düğün oyununu geliştirecek olan firma bu proje için oldukça heyecanlı. Yeni düğün oyunu geliştirici ekip Nuclear'ın en büyük projesi olacak ki zaten bizim korktuğumuz da bu. Reklam adam Geoff Keighley'nin kesintisiz reklam kuşağı Game Awards önümüzdeki hafta başlayacak. Ancak Geoff Keighley'nin açıklamasına göre Activision Blizzard ödül gecesinde kesinlikle yer almayacak. Jeff Efendi de taciz davası nedeniyle Activision Blizzard'a cephe almış ve bu olayın da ekmeğini yemiş görünüyor. Bu arada bir Twitter kullanıcısının iddiasına göre Remedy The Game Awards'ta büyük bir duyuru yapacak. Yoksa Alan Wake iki mi geliyor? Hazır ilk oyun da remaster eğlendi. Alan Wake iki için şartlar hazır sanki. Ya yine canlı yayında izlemek zorunda kalacağız Game Awards adamın reklam kuşağını. E canlı yayında izleme etkinliğine gelirsiniz artık brotherlarımız. Yani sizsiz çekilmez o üç saatlik reklam kuşağı. iki bin yirmi birin son ayına giriş yapmış durumdayız. Çıtır çerez gibi yiyoruz be hu'ları. Önümüzdeki hu yine bir takım oyun çıkışları olacak. Bir adet büyük ve birkaç adet de ufak ilgi çekici oyunumuz var. Gelecek hafta çıkacak oyunlar ahanda. Hafta yönetim oyunlarını sevenlere hitap eden yeni bir o olma, bu olma, şu olma oyunuyla daha açıyoruz.
Advertising, but why limit yourself to ads alone? Let's regulate the whole internet.
Bu oyunda da Amerikan başkanı oluyoruz.
Our friends in China could use some help with censorship anyway.
Dünyayı demokrasi manyağı yapmak için çeşitli kararlar alıyoruz.
Or how about rescuing Russia's president who's been overthrown by his opponent?
Dünyanın herhangi bir ülkesinde demokrasi yetmezliği mi yaşanıyor?
Sending a hamster into space is one of the more reasonable choices, right next to helping a serial killer escape prison.
Basıyorsunuz o bölgeye askeri, ver diyorsunuz roketi, böylece demokrasi manyağı oluyor o ülke.
Oh, and I almost forgot about discovering you-know-who's secret nuclear weapon.
This is Police yapımcılarının yeni oyunu This is President altı Aralık'ta P C'ye geliyor. Realistic Top-Down Shooter türündeki Thunder Tier bir doksanlarda geçen bir dört kişilik co-op oynanan strateji aksiyon oyunu.
Get the job done. Time is running short. Move out now and hit the ground running.
Yeni nesil Commandos diyebilir miyiz bu oyuna? Yani diyebiliriz gibi.
Locate the enemy.
Gizlilik, operasyon, silahlı çatışmalar, sürükleyici bir hikaye.
Disrupt their operations.
Türü sevenler bir göz atabilir gibi.
Oh, one more thing.
İyi yapılırsa aslında bu türde potansiyel var ama bir türlü iyi oyun gelmiyor.
Bring the thunder.
Thunder Tier One P C'ye yedi Aralık'ta çıkacak.
Chopper
White Shadows sinematik bir puzzle platform oyunu. Oyunu küçük Raven Girl olarak oynuyor. Ee, sosyal hiyerarşik yapının en dibine atmış baskı ve şiddet üstüne kurulu ölümcül bir distopyadan kaçmaya çalışıyorsunuz. Minimal bir oyun olan Beyaz Gölgeler yedi Aralık'ta P C, PlayStation beş ve Xbox Series X'e geliyor. Gelecek haftanın en büyük çaplı çıkımını gerçekleştirecek oyun Halo Infinite olacak. Ücretsiz multiplayer modu oldukça sevilen yapımın campaign modu da gelecek hafta geliyor. Vallahi enteresan bilgi var Halo'ya. Multiplayer modundan hem eski Halo oyuncuları memnundu hem de ilk defa deneyim edenler oyunu oldukça yükselmiş durumda. sekiz Aralık itibariyle P C ve Xbox tarafında Game Pass'le birlikte gelecek. Vallahi Battlefield felaketinden sonra Halo ilaç gibi geldi. Şirket kurma ve yönetme simülasyonu Startup Panic, bir startup nasıl kurulur öğrenmek ve hangi dertlerle başa çıkmak gerektiğini simüle etmek isteyenler için yapılmış bir oyun olsa gerek. Yönetme oyunu gibi bir oyun olan Startup Panic sekiz Aralık'ta Steam'de yayınlanacak. Hayatta kalma oyunları vefat etti diyoruz ama bir şekilde yine inatla hayatta kalma oyunu yapılmaya devam ediyor. Bu oyunda da yine kayalara ve ağaçlara vuruyoruz ama bir de suları kontrol edebiliyoruz sanırım. Online co-op oynanabilen hayatta kalma oyunu Breakwaters dokuz Aralık'ta Steam erken erişime açılacak. Aralık ayında Xbox Game Pass'e ahan da şu güzel oyunlar eklenecek diyor ve buradan pası en ucuz oyun nokta com'a atıyoruz. Bu oyunların ve daha önce çıkmış pek çok oyunun indirim geçmişine göz atmak için en ucuz oyun nokta com'u kullanabilirsiniz. Sadece resmi sitelerin oyun fiyatlarını karşılaştıran oyun satışının olmadığı en ucuz oyun nokta com, Steam ve Epic Games Store başta olmak üzere oyunların hangi platformda en ucuza satıldığını görmek ve fiyat karşılaştırması yapmak için birebir. en ucuz oyun nokta com'la kampanya dönemlerinde oyunların en ucuz hangi platformda satıldığını görebilir. Oyun istatistiklerine göz atabilir. Hatta oyun içerikleri bölümünde işinize yarayacak pek çok faydalı makale bulabilirsiniz. Vallahi hizmet gibi hizmet. Akraban yapmaz bu güzelliği. YouTube kanallarında da acayip sağlam içerikler var diyor ve son dakika yaşanan şok bir gelişme için Los Angeles'a bağlanıyoruz. Haber Uzayı Los Angeles, söz sizde. Yağmurlu bir Los Angeles gününden herkese merhabalar. Bu hafta G T A cephesinden e, çok fazla elimize bir e, haber gelmedi. E, sözü merkeze bırakıyorum. Söz merkezde.
Vakti. Buradayım çünkü ben kaptana tayfalık edeceğim.
Görmüş olduğunuz gibi burası çok dar bir alan. Bu dar alanın içerisindeki bu yoğun trafik mayın tarlası gibi bir yerdir.
İngiliz, Fransız, Japon, İtalyan, Çinli, Finli, Macar, Yunan, Eskimo, İspanyol, Alman. Bize katılın, bize katılın. Zenci, Rus, Amerikalı. Bize katılın, bize katılın. Sevgiye, barışa, mutluluğa.
Bir aydınlık dünyaya. Bize katılın, bize katılın, bize katılın. Bize katılın, bize katılın. Bize katılın, bize katılın. Bize katılın, bize katılın.
Şerehlavni praşaki imenuje se Jožin, Jožin, spažin, močalem se plíži, Jožin, spažin, kvesnici se plíži, Jožin, spažin.
Şerehlavni praşaki imenuje se Jožin, Jožin, spažin, močalem se plíži, Jožin, spažin, kvesnici se plíži, Jožin, spažin.